Kapsamında hepinize hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kalkınma Ajansı olarak yaklaşık bundan üç yıl önce Trakya'da yapmış olduğumuz KOBİ'lerin verimli hale gelmesi, ulusal, ulusal ve uluslararası alanda rekabet edebilmesi, ülkemiz ve Trakya'mızın kaynaklarını, bu hem ham madde anlamında olabilir, makine ekipman parkuru anlamında olabilir, enerji ve su anlamında olabilir, beşeri sermayemizin verimli kullanması olabilir. Bütün bu alanlarda verimlilik çalışması yapmak için çeşitli ilçelerimiz ve illerimizde küçük projeler geliştirmiş ve uygulamıştık. Ve dedik ki başkanlarımızla beraber acaba bu projeleri, küçük projeleri daha büyük hale getirip daha fazla KOBİ'ye imkan sağlayıp daha fazla KOBİ'mize, şirketimize ulaşabilir miyiz diye konuştuğumuzda bunun nasıl olabileceğini tartışırken acaba Kalkınma Ajansı'nın kaynaklarından mı olabilir, yoksa bunu finanse edecek başka uluslararası veya Avrupa Birliği projeleri olabilir mi diye düşünürken, bakarken önümüze Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın Avrupa ile ilgili projelerin yapıldığı bir projeler başvurusu başlamıştı. Gittik, görüştük, projemizi anlattık. Bizim böyle bir derdimiz var, uğraşımız var. Bunu daha fazla yapmak istiyor, daha fazla KOBİ'ye ulaştırmak istiyoruz. Ama finansman kaynağına ve uluslararası firmalara ihtiyacımız var dendiğinde görüşmelerimizin neticesinde bir sene sonra, yani iki bin on dokuzda projemiz onaylandı. Daha sonraki süreçlerde ihale süreçleri, firmamızın, ihale alan firmamızın iki bin yirmi yılında, e, Trakya'ya gelmesi, işe başlaması. Tabi bu süreçte pandeminin etkisiyle bir yıl maalesef projeyi ertelemek zorunda kaldık. Çünkü projenin esas amacı firmalara giderek birebir yüz yüze hem eğitimler verme hem danışmanlık yapma gibi birçok bileşeni içeriyordu. Pandemiden dolayı bir yıl projemizi erteleyerek, öteleyerek iki bin yirmi birin başına denk getirdik ve başlattık.
Başta da bahsettiğim gibi amacımız Kalkınma Ajansı olarak oda başkanlarımız ve üniversitelerimizle beraber Trakya'daki şirketlerimizin, KOBİ'lerimizin, firmalarımızın hem diğer bölgelerimizde hem de uluslararası alanda rekabetini artırmak anlamında proje idi. Bu noktada destek veren değerli oda başkanlarıma, değerli üniversite hocalarıma, Namık Kemal Üniversitesi başta olmak üzere, Trakya Üniversitesi ve Kırklareli Üniversitesi olmak üzere hocalarıma teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği var bu konuda. İnşallah üç yıl sürecek projemizde üç yüzün üzerinde firmaya ulaşarak firmalarımızın süreç, kaynak verimliliği, enerji verimliliği, beşeri sermaye verimliliği gibi bütün bunları inceleyerek onların daha rekabetçi, daha uygun şartlarda mal satabilme ve daha fazla mal üretebilme imkanlarını sağlama, şirketlerimizi hem eğitim ve donanımla dijitalleşmesi noktasında da yardımcı olmak istiyoruz. Bugün ise burada aslında sekiz aydır biz çalışıyoruz Kalkınma Ajansı olarak ve ihale alan firmamızla beraber hazırlık çalışmalarını altı yedi aydır sürdürüyoruz. Bu önümüzdeki üç yıl içerisinde yapacak olduğumuz çalışmaların ay ay kimlere, nasıl, ne şartlarda yapılacağını, bunun maliyetlerinin hepsinin çalışmasını yaptık, bitirdik ve bugün burada sizlerin huzurunuzda, özellikle basının huzurunda tüm Trakya'ya ve tüm Türkiye'ye projemizi lansmanını yapmak üzere bir araya geldik. Ve inşallah bugünden itibaren tüm Trakya'ya bu projemiz sayesinde çalışmalara başlayarak sahaya inmiş olacağız. Bugün burada da basınla beraber bütün şirketlerimize haber ulaştırma, onlara e, O S B'ler ve T S O başkanlarımız vasıtasıyla da e, iletişime geçeceğiz. Geçtikten sonra inşallah yarından itibaren sahaya inerek çalışmalarımızı şirketlerle beraber yürüteceğiz diyor. Ben geldiğinizden dolayı buraya kadar geldiniz, emek verdiniz, dinlediniz ve dinleyeceksiniz. Ve ileride yapacak olduğumuz çalışmalara vereceğiniz desteklerinden dolayı sizlere Kalkınma Ajansı adına ve bakanlığımız adına teşekkür ediyorum. Ve sözü teknik olarak ihaleye alan firmamıza verip onlar inşallah bu konuda projemizin daha detayları konusunda sizlere bilgi aktaracak diyor. İnşallah top, e, sunumdan sonra da beraberce yemek yiyip muhabbet etmeye devam edeceğiz.
Yani yaşam kalitesinin de kapsayıcı bir şekilde artırılması bekleniyor. Bu hedefe ulaşmak için de tüm sektörlerin, paydaşların harekete geçmesi gerekmektedir. Türkiye'nin en büyük ihracat ortağı olan Avrupa Birliği'ne ihracatın artarak devam edebilmesi için yeşil mutabakat politikalarına ülke sanayinin uyum sağlaması bir zorunluluk haline gelmiştir.
üç yüz sayısını binlere, iki binlere çıkartalım. Daha fazla firmaya dokunalım, yardımcı olalım, daha fazla verimlilik çalışması yapalım ve daha fazla ihracata katkıda bulunmuş olalım diyorum. Ben eğer isterlerse yönetim kurulu üyelerinden konuşmak isteyen, söz almak isteyen varsa e, belki temsilci olarak bir kişi, temsilen bir kişi, yani Çorlu'dayız şu an. Eğer e, başkanım ya siz ya Çorlu temsilci başkanımız isterse ev sahibi olarak veya temsilci bir kişi konuşsun.
Ee, öncelikle kıymetli müdürlerimiz, çok kıymetli katılımcılar, e, çok değerli basın mensupları, hepinize hem Çorlu T S adına hem de sağ olsun başkanlarımız bana verdiler söz hakkını. E, yeni verimlilik platformumuz adına saygıyla selamlıyorum. Bizim e, bugünkü ekonomik konjektürde artık rakibimiz birbirimiz değiliz. Biz dünyadaki farklı firmalarla, farklı coğrafyadaki üretim ve e, rakiplerimizle rekabet eder haldeyiz. O yüzden bu rekabette kendi mevcut kaynaklarını en iyi ve doğru kullananlar her zaman daha önde, fırsatları daha iyi değerlendirir durumda ve hızlı büyür durumda olurlar. Bugün biz Trakya'da bunun startını veriyoruz. Kaynaklarımızı doğru kullanıp firmalarımızı dünyadaki rekabette ön plana çıkarmak için ilk adımı atıyoruz. Mahmut Bey'in de takım liderimizin de söylediği için bu iş söylediği gibi bu işin başlangıcı bu ama sürdürülebilir olması da bugün buradaki bütün katılımcılara çok e, bağlı. O yüzden inşallah hep birlikte hem Trakya'mızın hem de ülkemizin dünyadaki rekabet gücünü arttıracağız diye umut ediyoruz.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'ni kurmuştuk. Kalkınma Ajansı'nın önderliğinde odalarla birlikte. Gördük ki Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'ni kullanan üretici firmalarımız, ihracatçı firmalarımız rakiplerini iyi tanır oldular ve ciddi anlamda da e, istifade eder duruma geldiler. Tabii ikinci aşaması neydi bunun? Rekabet edilebilirliği sağlamaktı. Bu da verimli zamanı, efendim sermayeyi, kaynakları verimli kullanmaktı. İkinci aşaması da buydu projemizin. Bunu da uzun süreden beri e, takip ediyorduk ama tabii kaynak bulmamız lazımdı. Teknoloji Bakanlığımız ve Sanayi Bakanlığımızın katkılarıyla bu işi de bulduk. E, umuyorum ki hem KOBİ'lerimize hem üretici firmalarımıza daha rekabetçi, daha e, sürdürülebilir ticaret ve üretim sağlamaları için katkıda bulunacaktır. Çok teşekkür ederim bütün katılımcılara.
Evet. Bizler anlattık. Dilimiz döndüğü kadar, gücümüz yettiği kadar e, arkadaşlarımız da anlattılar. Tabii bu bir başlangıç anlatmak için. Bundan sonraki süreçte e, biz hani yönetim kurulu üyelerimizle beraber Edirne'den, Keşan'dan, Burgaz'dan, Kırklareli'nden, Çorlu'dan, Çerkezköy'den, Hayrabolu'dan, Malkara'dan, Uzunköprü'den, başka sayamadığım Lüleburgaz var mı başka? Yani büyük bir anlamda söylüyorum. Sanayinin çok yoğun olduğu yerleri sayıyorum özellikle ki hani e, yapacağımız proje bununla alıyorum, bunun üzerine. Bütün bu ilçelerden gelen siz değerli misafirlerimizin katkılarıyla başkanlarım da bahsettiler. Ben Kalkınma Ajansı olarak biliyorsunuz malum olduğu üzere bir proje yaptığımda e, başkanlar da burada bilirler. Her zaman sizlerle beraber yol yürümeyi, sizlerle beraber toplantı yaparak, istişare yaparak ilerletmeyi, sonucunu da beraber görmeyi hep temenni etmiş, bu konuda yol yürümüş bir arkadaşınızım. Çünkü bir mesele, bir mevzu Trakya'da yapılırken Kalkınma Ajansı'nın parası olsa dahi, gücü olsa dahi yapamaz, yapamayız. Burada el birliği, güç birliği lazım. Burada destek lazım. Bu konuda yani hem kamu kaynakları, burada kamu arkadaşlarımız da var. Siz değerli başkanlarım var, üniversiteler var. Herkes kendi bilgisini, becerisini, imkanlarını, parasını, parası olmayan, değil mi Başkanım, duasını, yani duası olan duasını anlasın, bilgisi olan bilgisini versin, parası olan parasını versin, zamanı olan zamanını versin. Ama mutlaka herkes bir şey versin. Her şey, herkes bir şey katkıda bulunsun ki bu projeler, bu işler hayata geçsin, başarılı olsun. Sonuçta bu işleri ben kendim için yapmıyorum, siz de kendiniz için yapmıyorsunuz. Herkes kendi il ve ilçesindeki üyeleri için, arkadaşları için, KOBİ'leri için yapıyor. Trakya için yapıyoruz. Bu konuda daha önce yaptığınız gibi, el verdiğiniz, güç verdiğiniz gibi inşallah bu projede de birlikte ve beraber yol yürümeye gayret gösterelim, destek vermeye gayret gösterelim. Çünkü bazı şeyleri şirketlerimiz anlayamayabiliyor. Hani anlatıyorsun, gidiyorsun, gösteriyorsun. İşte başkanların bahsettiği DİTİM diye bir proje yaptık. Orada da hani bazen bedava para vereyim diyorsun. Adam yanlış anlıyor. Neden bedava para veriyor diye. Ya alışkın olmadığından dolayı ya veya anlayamadığından dolayı. Bu konularda siz değerli başkanlarımın e, ve değerli kamu kurum müdürlerimizin, S T K temsilcilerimizin ve tabii ki gazetecilerimizin de burada büyük önemi var. Sizler de kamuoyunu doğru, düzgün ve fazlaca bilgilendirirseniz bu konularda, bu tip faydalı işlerde sizlere de iş düşüyor kamuoyu adına. Bu bilgileri inşallah ulaştırırsak daha fazla kişiye böylece Trakya'mız kazanır diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Eğer soru varsa alalım. Sonrasında İmza seansına geçelim. Eğer soru varsa veya bilgi almak isteyen varsa, bilgi de olabilir, yani anlaşılmayan noktada olabilir. Eğer bu tip şeyler varsa ben buradayken, arkadaşlar, teknik arkadaşlar buradayken sorulabilir. Sonrasında inşallah bir imza törenimiz var. İmza töreninden sonra da sohbet kısmına, yemek kısmına geçebiliriz. Ben teşekkür ediyorum. Eğer sorular varsa arkadaşlar yardımcı olsunlar.
Yaklaşalım mı, uzaktan mı alalım?
Sor, soru varsa
Sorularınız var mıdır acaba? O zaman imza seremonisine geçebiliriz. Çok kısa daha tutacağız sizi. Ee, Mahmut Bey, öncelikle Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlarımızla e, seremoniye başlayalım istiyoruz. Buradan basında hafiften çekiliyorum.
Herkesin imzasını nasıl yapacağız?
Şöyle, e, şu anda burada olanlar Edirne, Kırklareli, Çorlu, Keşan ve sizsiniz. Buyurunuz, çok sevinirim.
Bilmiyorum ki abi.
Aslında bunu
Bir fotoğraf alalım, sonra imzalarsın.
Mahmut Bey
Bir fotoğraf alalım biz imzalar.
imzalarken.
Tamam.
şöyle yapalım. Şöyle orta.